Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. E, şimdi sizlere mantı yapacağız. Malzemelerimiz e, kıyma, iki yüz gram kıymamız var. Su, un, bir tane yumurtamız, soğan ve baharatlarımız. Mantı hamurumuzu yoğuracağız şimdi.
Önce suyunu koyduk.
Ilık suyumuzu koyduk. Tuzun şimdi ekleyelim. Un üstüne ekleyelim.
Unumuzu kontrollü bir şekilde döküyoruz yavaş yavaş.
Evet.
Her zaman dediğim gibi unun kalitesine göre değişiyor çünkü miktarı. Bu aşamada tuz ekleyebiliriz hamurumuza.
Hamurumuzu toparlıyoruz. Biraz daha un istiyor. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Biraz dinlendireceğiz. Daha sonra şekil vermeye başlayacağız. Birazcık tezgahta yoğuracağız hamurumuzu.
Böyle hem havasını çıkarmış oluyorsun değil mi?
Evet, pürüzsüz bir hale alıyor.
Peki mantı hamuru sert mi olmalı, yumuşak mı?
Yumuşak, yani ne sert ne yumuşak.
Tamam.
Bu kıvamda.
Ele yapışmıyor.
Evet.
Yeni yetişen genç kızlarımız biliyorsun böyle tariflerden bakıp yapıyor. Onun için tam bilgi vermek amaçlı sordum.
Evet. Hamurumuzu bir on on beş dakika dinlendirdikten sonra açmaya ve şeklini vermeye başlayacağız.
Evet.
Mantımızın iç harcını hazırlıyoruz. Küçük küçük soğanımızı doğruyoruz.
Soğanın çok mu ince olması gerekiyor?
Evet. Yerken ağzımıza gelmemesi lazım. Gözlerim yandı.
Soğan acı herhalde.
Ben, ben hmm.
Evet, soğanımız doğrandı.
Kıymaya karıştırdık.
Kıymamızın üzerine ilave ettik. Bir tane tüm soğanımız var burada. Şimdi diğer baharatlarımızı ekleyeceğiz.
Karabiber.
Evet.
Tuzumuz nerede?
Acı biraz az koyalım çünkü çok acıymış. Cin biberin acısı.
Evet, çok az.
Tuz geliyor. Tuzluğumuzda tuzumuz kalmamış.
Evet.
O yüzden
Çok olmasın. Kaşık. Hamurumuz da bu aşamada dinlenmiş oluyor.
evet, daha mı kolay açılır?
Evet. Hamurumuzu tezgahımıza aldık. Şimdi açacağız.
Kalınlığı ne kadar olacak?
Bir santim kadar kalınlığında olacak. Göstereceğim şimdi size. Merdanemizden açıyoruz. Oklavamız olmadığı için. Burada bütün her yerde oklava aradım ama maalesef bulamadım. Türkiye'den gelen birisinden sipariş edeceğim.
Neden satılmıyor acaba oklava?
Hiç bilmiyorum, galiba kullanmıyorlar.
Aslında çok hamur işi yapılıyor.
Vardır ya da da satıldığı yeri bilmiyordur.
Olabilir. Oklava olsaydı şu an daha kolay açardım.
Hmm. Şimdi mantı hamurumu açıyorum. Bu parçayı da ben açayım dedim. Şöyle. Fazla unlamıyorum. Yapışmıyor. Çok güzel bir kıvamda hamur olmuş.
Bir daha e, Kiev'e gelirken birkaç tane oklava getireceğim. Bu farz oldu.
Evet.
Sana da getireceğim tabii. Tuğçe.
Teşekkürler.
Biraz daha açacağım. Bir santim kalınlığında olacak. Hani her zaman derler ya, bir başkadır benim memleketim. Herkes kendi memleketinde iyi. Burada da satılan yerler vardır ama biz bilmiyoruz.
Biz de o yüzden yapıp buzluğa atıyoruz.
Evet, en mantıklısı yapıp buzluğa atması. Şöyle bu kalınlıkta olacak hamurunuz. Fazla ince de olmayacak, kalın da olmayacak.
Yoksa yapışır değil mi?
Evet, yoksa yapışır. Bir de suya koyduğunuz zaman dağılır. Şöyle de bir şeyim var elimde. Bu oklava değil. Oklavaya çevirdik yokluktan maalesef. Onunla da şöyle küçük küçük açmak istiyorum. Önemli olan elindeki malzemelerle bir şey yapabilmek. Tuğçe'cim.
Evet.
Biliyorsun. Türk, Türk kadını üretir.
Gayet de güzel oldu.
Biz de bu bir kaşığın sapıydı. Kaşık kırılmıştı, oklava yaptık teyzem. Tamam. Şimdi hazır hamurum. Kesmeye başlıyorum. Kesme aparatımı bulunca keseceğim. Buradaymış. Evet. Şöyle fazla küçük de kesmeyeceğim. Büyük de kesmeyeceğim. Normal bir şekilde kesmek istiyorum.
Ben de birazdan kapatırken yardıma geleceğim.
Çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Ben fazla sıkıcı işlere gelemiyorum zaten. Şimdi bundan iki üç tane kapattım mı kaçmaya kalkarım. Yardım edersen çok memnun olurum. Şöyle hepsini kesiyoruz. Şimdi hamurumun birazını kestim. Hepsini kesmiyorum kurumasın diye. Şöyle çok küçük küçük kıymalarımı içerilerine koyuyorum. Çok fazla koymayın kıymayı. Yoksa katlayamazsınız.
Şöyle ben göstereyim nasıl katlayacağımı da. Çok az koyuyorum içerisine. Rahat katlayabilmek için şöyle iki tarafına, şöyle bir de böyle bohça şeklinde yapacaksınız. İzlerken sıkılmayın diye çok uzun çekmeyeceğim bu videoyu. Birkaç tane yapıp size göstereceğim nasıl yapıldığını. Bütün hamurlarınızın hepsini böyle katlayacaksınız. Evet, yavaş yavaş yarısını bitirdik. Diğer yarısını yapıyoruz. Biraz sabır istiyor mantı işi.
Hiç bize uygun değil.
Aynen. Ama
Kaçmaya çalışıyorum, bir türlü kaçamıyorum. Çünkü bitirmem lazım. Yemesi çok kolay. Yapması uğraştırıcı. Şimdi mantımızı haşlayacağız. Önce kettle'da ısıttığım sıcak suyumu tencereme alıyorum. Suyum kaynamaya başlayınca mantılarımı içerisine salacağım. Şimdi mantımızın suyu kaynadı.
evet.
Mantılarımızı atıyoruz.
yüz lirası bizim ha, ona göre.
Mantılarımız pişti. Suyun içinden alıyoruz. Suyun üzerine çıktılar. Bu pişmiş demektir. Birazdan yoğurtlayacağız. Sarımsaklı yoğurdumuz. Üzerine yağ gezdireceğiz. Mis gibi oldular.
Şimdi mantımızın sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyoruz. Önce şöyle yoğurdumuzu alıyoruz kabımıza. Sonra sarımsağımızı şöyle bir aparatımız var, sıkıyoruz.
Siz sık sıkamayacak gibisiniz.
Evet.
Sercan yetiş.
Hemen oradan ee...
<laughs> Çeksene, çeksin mi? Tamam.
Yok ya.
Ee, sarımsağı sıkamadım. Çok sert bu aparat. Yardım aldım oğlumdan.
Erkek gücü.
Azimle başardı. Maşallah erkek gücüyle.
Maşallah, sübhanallah.
Maşallah, subhanallah. İnşallah hocam.
Bir tane daha var sanki.
Bir tane daha sarımsağımız var. Sıkan kişiyi bulmuşken devamını getirelim.
Devam ediyoruz.
Evet.
Bu kadar çıktı ama.
Tamam, geliyor gerisi.
Tamam, diğerini.
He.
Açarsan.
Güzel oldu.
O değil de. İnşallah sarımsaktır bu.
Çok büyük.
Taş, taş da olabilir bu. Ona göre çekilin, kafanıza gözünüze gelmesin. Evet arkadaşlar, bir faaliyet videosuyla <laughs> karşı karşıya geliyorsunuz. Ben size dedim işte.
Gerçekten taşmış.
Evet. Size sarımsak diye taş satmışlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Merdiven altı yerlerden sarımsak almıyoruz <laughs> gördüğünüz gibi.
Taş köprü sarımsağı diye almıştık ama baya büyük.
Hakikaten taşmış yani.
Neyse, o kadar sarımsak yeterli.
Mantımız pişti. Süzdük, şu anda servis ediyorum sizlere. Tereyağımızı eritiyoruz mantımızın üzerine. Pul biber koyduk biraz. Biraz da toz biber koyuyoruz. Rengini versin. Yoğurdumuzu döküyoruz. Sarımsaklı mis gibi. Yağımızı getiriyorum şimdi.
Bol sarımsaklı, evet. Akşam randevunuz varsa bol bol yiyebilirsiniz.
Evet, e, Kayseri mantımız servise hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hatice teyzemle beraber yaptık.
Ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.